Vallahi tüm arkadaşlarımın ayağına sağlık. Yine çıktık, yine şovumuzu yaptık geldik. Yorulduk ya, iyi maç da güzeldi.
Ça e, Anıl, sen neler söylemek istersin?
Abi güzel bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. İki takımın da ayaklarına sağlık. Böyle devam etmeyi düşünüyoruz. Ligde ufak tefek bir hatalarımız var. Onları da düzeltip yolumuza devam edeceğiz.
Çağatay, finali yaptın. Neler hissediyorsun?
Evet, e, Anıl'ın ortası sayesinde <laughs> çok güzel bir gol attım. Kapanışı yaptım. E, rakibimizin ayaklarına sağlık. Kalecileri de güzeldi. İyi top oynadılar.
Eray, sen de kalende başarılı kurtarışlarında takımını ayakta tuttun. Sen neler söylemek istersin?
İki takımın da ayağına sağlık. Öncelikle Yasin'in ayağına sağlık. Sakat sakat oynadı.
Yasin.
Başka diyecek bir şeyim yok yani.
Başar, çok istedin ama.
Vallahi çok istedim. Hakem yapacak bir şey yok dur dedi, ben anlayamadım. Bir de Yasin kardeşim de maç için kendi sakat etti. Onu çağırmak istiyorum da gelmiyor. Buraya gel.
Peki Yasin'e geçmiş olsun diyoruz. Kulis United'da bundan sonraki maçlar için başarılar diliyoruz.
Abi bir de bizim misafir oyuncularımız Furkan'la Görkem'e çok teşekkür ederiz bizi kırmadığı için.
Evet abi, harbiden.
Evet.
Aynen. Onların
Ayaklarına sağlık, çok iyi top
Son
ayaklarına sağlık.
oynadılar.
dakika geldik.
Tomruğum benim.
Peki, tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Eyvallah.